Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Apotemi Yayınları A Y T ikinci denemeyi beraber matematik kısmını çözeceğiz arkadaşlar. Açalım matematik kısmımızı. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Önemli olan bu soruda A, B, C, D'nin asal sayılı olması. Yani biraz daha sayı tutturma işi. Şimdi en küçüğünden başlamak istedim. Eğer ki buraya A'ya üç verirsem asal olarak, yani en küçük asalları vermeye çalıştım. Yani iki, üç, beş, yediyi dağıtmaya çalıştım. Sağladığını gördüğümü hemen baktım. Bak A'ya üç verdiğimde burası bir çarpı B'ye beş verdiğimde iki eşittir iki. Yani C iki oldu. Bak şu ana kadar tamam. C'ye iki verdim. C'ye iki verdim. B'ye beş verdim. Toplamı yedi. Buranın da çarpımı bir. bir çarpı yedi yediyi verdi. A, D'yi de bulduk. O zaman A üç, B beş, C iki ve D yedi olmak üzere toplamları on yedi gelir. İkinci sorumuz iki, üç, dört, beş, altı rakamlarını sadece birer kez kullanarak beş basamaklı sayı elde ediliyor. Bu beş basamaklı sayının rakamları, yani iki, üç, dört, beş, altı rakamlarından A B C üçün katı, C D E dördün katı, B C, B D C beşin katı. Şimdi en önemli kısım beşin katına geldik. Çünkü burada elimizde beş ile bölünebilmesi için son rakamın sıfır ya da beş olması gerekiyor. E, elimde sıfır olmadığı için o zaman C kesinlikle beş. O zaman burayla benim işim bitti. beş ile bölünebilmeyi kullandım. Şimdi A B C ve C D E'nin, A B C'nin üçün katı, C D E'nin de beşin katı olması lazım. C'leri de yerine yazarsam burası A B beş sayısı, burası beş D E sayısı olur. Şimdi dördün katı olacak. beşi kullandım. Geriye burada dördün katını verecekler ne var? altmış altı dört. Değil mi? altmış dört. Son iki basamağı dört ile bölümünden kalana bakıyorduk. altmış dört bölünür otuz altı, yirmi dört, otuz iki. Bunlar şuradaki beş dışında seçeceğim rakamlardan oluşan iki basamaklı sayının, yani son iki basamağının dört ile bölünebilirleri. E şimdi altmış dört olursa bak D E altmış dört, beşi de kullandım, iki üç kaldı buraya bak. üç, altı, beşi kullandım, iki, dört kaldı. iki, dört, beşi kullandım, üç, altı, üç, iki, beşi kullandım, dört, altı. E üç ile bölünebilme kuralı nedir? Rakamları toplamı üçün katı olacak. iki artı üç artı beş on olmaz. iki, dört, altı, on bir olmaz. üç, altı, beş, on dört olmaz. dört, altı, beş, on beş olur. Yani tek şu satırım sağlıyor benim. O zaman buradaki C'ye beş demiştik. D dediğim üç, E dediğimde iki. Bana demiş E D C sayısı. E D C yani iki yüz otuz beş sayısının altı ile bölümünden kalan bir gelir arkadaşlar. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz en kenarlı bir düzgün çokgen. Bildiğimiz çok basit bir soru. Kenar sayısı ile ilgili bir şey vermiş. Şimdi bak içeride dört var. Bir üstü, yani beşten başlıyorsun. Kaç tane kenar varsa o kadar açıyorsun. Bak on. Bir üstten başladık. dört kenar olduğu için dört tane yükselterek açtık.
A bir fazlası A bir yani A artı bir. üç tane olduğu için A artı iki artı üç diye bunların hepsini çarpımı şeklinde vermiş. Bölü dokuz ama beşgen içerisinde onla başladım. beş tanesini çarptım. E buradaki sadeleşmeler sonucunda bunlar gitti. Burada on kaldı. Şimdi şurayı dokuz A artı dokuzu şu işlemin sonucunda verilen. Ben bunu dokuz parantezine A artı bir diye yazsam bir de içler dışlar çarpımından onla çarpacağım. Şu mu geldi? E, artı birler gitti. E dokuz on ardışık sayı, on A artı iki, A artı üç ardışık sayı. Eğer ki ben burada A'ya yedi verirsem dokuz, on. Sağladı mı? Sağladı. O zaman cevabımız yedi olacak arkadaşlar. Bir sonraki soru karmaşık sayı sorusu. Karmaşık sayı sorusunu yaparken şunları bir yazalım. bir eksi i'nin karesi eşittir eksi iki. bir artı i'nin karesi eşittir iki i olmak üzere bunları bir tanımını yazalım arkadaşlar. Uzun uzun bir daha uğraşmayalım. Şimdi bir eksi i'nin küpünü bir eksi i'nin karesi çarpı bir eksi i diye ayırdım. Burası zaten iki artı iki i. iki parantezini aldım. Bir de karesi olduğu için aslında dört parantezini almış oldum. bir artı i'nin karesi. Şimdi buradan eksi iki i geldi. Buradan dört geldi. Buradan iki i geldi. Eksi iki, dört, ikinin çarpımı eksi on altı i kare. Bir de içeride bir eksi i var. E peki i kare dediğim şey de eksi bir değil mi? E on altı ile eksi birin çarpımı da on altı. Yani on altı geldi burası. on altı ile birin çarpımı on altı. on altı ile i'nin çarpımı eksi on altı i. E bu arada direkt a eksi b'ymiş. O zaman a on altı direkt b de on altı olur. Toplamları otuz iki olacak arkadaşlar. Geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü, pardon arkadaşlar, beşinci sorumuza. A ve B birer gerçek sayı olmak üzere P demiş. Mutlak değer A ile mutlak değer B'nin toplamı sıfır. Bu koşul arkadaşlar sadece A'nın ve B, hem A sıfır olacak hem de B sıfır olacak. Hem A'nın hem de B'nin sıfır olduğu durumda. Burada iki tane sonuç çıkacak. Ya A B'ye eşit olacak ya da A eksi B'ye eşit olacak. Çok kullanacağım bir şey değil. Şimdi şu önerme yanlıştır. Bizim bildiğimiz arada ise varsa önermenin sonucu yanlışsa sadece yüz kuralı geçerliydi. O zaman P'nin tümleyeni, P'nin değeri yani olumsuzu bir ise P'nin kendisi sıfır, Q'nun da burada kendisi sıfır. O zaman ne diyor? Bu toplam doğru değildir diyor. E bu toplam doğru değildir ne demek? A sıfır ve B sıfırın dışındakiler ya A sıfır eşittir B sıfır değildir, ya A sıfırdır B sıfır değildir, ya A sıfırdan farklı B de sıfırdan farklıdır. Bu üç durum gerçekleşir. E peki Q'nun sıfır olmaması, yani bu doğru değil, yanlış. E mutlak değer A mutlak değer B'ye eşit değilse A hiçbir zaman B'ye eşit değildir. Bu kadar. Bir kere A B ile çarpımı kesinlikle sıfırdan farklıdır.
Bakın şu kuralı düşün. Sıfırdan farklı değil. Şurada bir sıfır olduğu için sıfırdan farklı değil. O yüzden gitti. A kare artı B kare kesinlikle sıfırdan farklı. Çünkü sıfır ya sıfır, bak burada bu sıfırdan farklı. Burada bu sıfırdan farklı. Burada bu sıfırdan farklı. En az bir tane sıfırdan farklı olduğu için A ya da B'nin karelerinden en az bir tanesi sıfırdan farklı. Diğeri sıfır olsa da kesinlikle pozitif olacak. A'nın B'ye bölümü eksi bir. İki tane sonuç var dedik. Değil mi? O zaman her zaman doğru olur mu burada? E tatlım, bakıyorsun burada içler dışlar çarpımı yaptığımda A eşittir eksi B. A bunu sağlıyor. B, B'den farklı. Ama B hadi sıfırsa bakın B'nin sıfır olma ihtimali de var. Niye onu düşünmüyorsun? O yüzden her zaman doğru diyemeyiz arkadaşlar. O yüzden yalnız iki doğru seçeneğimiz. Geçelim altıncı soruya. A ve B birer tam sayı olmak üzere. Burası önemli. Tam sayı değilse zaten bu işlemi asla yapamazsınız. Çünkü buradan sonra geçeceğiz yer ya logaritmadır ya ln'lerdir. Yani üstel fonksiyonu ters olan logaritma fonksiyonudur. Şimdi altı üzeri A artı B. altı dediğim şey iki çarpı üç olduğu için iki üzeri A artı B, üç üzeri A artı B diye ayırdım. yüz sekiz dediğimde üçün karesi çarpı, üçün küpü çarpı ikinin karesi diye çarpan, asal çarpanlar. Hani burada zaten iki üzeri A kare var. Şimdi yaptığımız işlem şu. Şunu şunun paydasına attık. Şunu da şunun paydasına attık. Yani iki üzeri iki buraya geldi. üç üzeri A artı B buraya geldi. Bak tabandakiler ve paydakiler. Neydi? Tabanları aynıysa payın kuvvetinden paydadakilerin kuvveti çıkarılır. Tabanlar aynı. Bak artık bu kalmadı. Burada bu da kalmadı. üç üzeri üç ya payın kuvvetinden paydanın kuvvetleri çıkarılır. Bu kadar. E bunun kuvveti ne? Bu. O zaman olması gereken koşulumuz bunun kuvveti de sıfır olacak, bunun kuvveti sıfır olacak. İşte tam sayı özelliği burada önemli. Tam sayı demezse işte dediğimiz gibi logaritmaya dönebiliriz. Tam sayı derse direkt ikinin bir kuvveti üçün bir kuvvetine eşit olamayacak. Neden? E iki çift, üç tek, çiftin her kuvveti çift, sıfır dışındaki. üçün her kuvveti tek. Değil mi? E bu yüzden de yapmamız gereken işlemler bunlar arkadaşlar. E burada sıfıra eşitledik. E, burayı sıfıra eşitleyince eksi a kare artı A B eksi iki eşittir sıfır oldu. Diğerini sıfıra eşitledim. üç eksi a eksi b sıfır oldu. Yani buradan a artı b üç geldi. A, a artı b burada da vardı. Buraya da yazdık. üç eksi iki bir. Karşıya attım eksi bir. Yani eksi a kare eksi bir ise a kare bir. Buradan iki tane sonuç var. Ya a bir ya a eksi bir. A bir ise b iki, neden toplamları üçtü? A eksi bir ise b dört. Şimdi B'nin alabileceği değerler toplamı demiş. B ya iki alır ya dört alır. Yani toplamı altı olur arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar bu da basit bir soru. Yani burada iki basamaklı x sayısının en büyük demiş ya arkadaşlar, doksan ile yüz arasında çıkıyor genellikle bu. doksan dokuzdan başla. Bakın doksan dokuzu deneyin. Ne yapıyormuş? Asallarını ayır. üçün karesi çarpı on bir mi? Yani üç artı on bir asalı var. Toplamı ne geldi? on dört. Sonra bunu bir daha kareye yaz demiş. E bu da iki çarpı yedi değil mi? E toplamı dokuz değil mi? iki artı yedi toplamı, ama bana üç lazım. Ya burada düşünüyorum ki ben içinde üçün kuvveti çıkacak bir şeylere ihtiyacım var. doksan sekize geldim. kırk dokuz çarpı iki, yani yedinin karesi çarpı iki. Yani asalları al demiş. yedi çarpı iki. Şey yedi artı iki dokuz. Bundan sonra basit. dokuz zaten üçün kuvveti olduğu için daima üç çıkacak. O yüzden benim sayım doksan sekiz olacak. Rakamların toplamı da on yedi olur arkadaşlar. Ee, güzel bir soru bu. sekizinci soru. Mantık olarak da güzel kurulmuş bir soru. Şimdi her tarafı iki ile çarptım. Bunlar gitti. Her tarafı eksi bir ekledim. Bunlar gitti. Sonra her tarafı beşe böldüm. Aha şu geldi. X küçüktür iki a eksi bir bölü beş. Şimdi x dediğim burada. E sıfırdan da büyük olacak. Neden? Bunu sağlayan üç tane pozitif tam sayı varmış. E en, en küçük yani üç tane pozitif tam sayı bir sağlar, iki sağlar, üç sağlar mı? E, o zaman bu adamın üçten büyük bir şey olması lazım kesin. Ama dört tane sağlamaması için dörtten de küçük bir şey olması lazım. E buradaki gerekli işlem her tarafı beş ile çarptım bu. Her tarafı bir ekledim bu. Her tarafı ikiye böldüm bu. E bu arada bir tek dokuz ve on var. Toplamlarda on dokuz gelecek arkadaşlar. Ee, çok basit bir soru yine. Şöyle hatta şurayı sileyim, tekrar size anlatırken göstereyim. Şu kısmı. Bak fx'in gx'ten küçük olduğu yer. Yani şuradaki kırmızının maviden küçük olduğu yer şu nokta ve öncesi. Hangisiymiş? iki. Bu kadar. Fx'in gx'ten gx'in sıfır. Bir kere gx'in sıfırdan büyük olduğu için en fazla yer şuraya kadar gelebilirim. Fx'in gx'ten büyük olduğu yerde burası da iki dört aralığı mıymış? Yerleştirmiş. Şimdi bak burası çok önemli. Şu iki ve dört şu doğrusal değil mi gx? Bak ikiye karşılık dört ise buradaki ikiye karşılık doğrusal denklemde benzerliği uygularsak burayı bir buluruz. Yani bu adam f iki de bir, g iki de bir demek. Bu çok önemli. E bitti zaten. G içerisindeki G dört. G dört. G dört şurada sıfır mı? sıfır. G sıfır. Eksi F iki demiş. Bir de F iki dediğim yer neydi? Bak bulduk bir. Peki G sıfır. sıfır nereye gidiyor? ikiye gidiyor. G sıfır da iki. O zaman iki eksi birden bir. Çok basit bir e, grafik sorusu. Fonksiyon grafiği sorusu.
onuncu soru. A ve B sıfırdan farklı birer rakam olmak üzere dedi. Bak sıfırdan farklı dediğim için istediğim şeye bölebiliyorum. Şimdi bizim şöyle bir tabirimiz vardı. Burada fx eşittir diye veriyorsa işlemimiz ters alırken kolay. Ama f ax artı b vermiş. Burada fx'e nasıl döneriz? X yerine içerideki ifadenin tersini yazarsak. Bak x yerine içerideki ifadenin tersini yazarsak. Bak yazıyorum a çarpı x yerine tersi bu değil mi? Tersini yazıyorum. X eksi b bölü a artı b. Bunlar gitti. Bunlar da gitti. X kaldı. Amacımız bu. Bunu unutmayın arkadaşlar. Eğer ki böyle bir doğrusal ya da herhangi bir ifade varsa x yerine içerideki ifadenin tersini yazınca fx'i buluruz. Yani x yerine x eksi b bölü a'yı yazdım. A kare çarpı x eksi b bölü a. Buradaki a'lardan biri gitti. Ax eksi ab artı dokuz geldi fx. E, f bir bölü a b artı üç müymüş? bir bölü a'yı yazdım bu sefer burada yerine. Bak şurada yazdım. A çarpı bir bölü a eksi a çarpı a çarpı b artı dokuz. E peki burada b artı üçe mi eşitmiş? Güzel. Bu a'lar gitti. Burada ne kaldı? sekiz. Ee, pardon. on. üçü de karşıya attım. yedi. Şu diğerlerini de karşıya attım. Bu geldi. Şimdi buraya da b parantezini aldım. A artı bir mi geldi? Rakam. O zaman ya bire yedi olacak ya yediye bir. Şimdi burasının yediye bir olması için a'nın sıfır olması lazım. sıfırdan farklı. O yüzden burada b'ye bir, a'ya altı verirsem burası bir, burası yedi. Çarpımları da şuradaki yediyi verecek. E doğal olarak a'ya altı, b'ye bir dediğim için çarpımları altıya vermek zorunda. Ya on birinci soruda çok tatlı bir soru. Diyor ki sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesi veriliyor. x iki, x kümesinin iki elemanlı bir alt kümesidir. x dört de x kümesinin dört elemanlı bir alt kümesidir. x iki ile x dördün birleşiminin toplamı, eleman tutarları toplamı hangisi olamaz? Ya arkadaşım x üzeri dört. En fazla dört tane eleman seçsen, en büyüğünü seçsen. üç, dört, beş, altı. Hadi hiç kesişimleri olmasın, kesişimleri boş gibi olup da birleşimini büyütelim diyelim. Şunu da bir iki olarak seç. Bu ikisinin birleşimi zaten olabileceği en büyük küme bu. Başka yok daha sayılar olarak. E bunların toplamı ne? yirmi bir. E en büyüğünü ben böyle seçtiğim için yirmi iki olabilir mi? Ha hay, nereye olacak? Hiç. Olamaz. Şimdi o yüzden yirmi iki asla olamaz. Ee, on ikinci soru. Şimdi denklemlerin her ikisini de sağlayan bir tane x varmış. O da x eşittir x bir ortak olsun mu? E bu x eşittir x bir. Hem şu denklemi bakın hem de şu denklemi sağlayıp x'ini sıfır yapmıyor mu? Yani eşitlemiyor mu? X de o noktada sıfır. Doğal olarak ben eşitleyebilirim.
Bak x yerine x bir yazdım burada. Burada da x yerine x bir yazdım. Şuradaki x birin kareleri gitti. Ondan sonra burada dört tane x bir vardı. Şuradaki x birli kısmı buraya attım. Eksi x bir çarpı x artı üç. Şuradaki artı iki artı üçü karşıya attım. Burada eksi a eksi dört vardı. Yani benim işlemimin sonucunda şuradaki x bir parantezini aldığımda buradan bir eksi a, buradan a eksi bir. bir eksi a ile a eksi bir birbirinin zıt işaretisi olduğu için birbirini götürür. Ortak kökünü eksi bir buluruz. E soru bitti. İster üstteki denklemde, ister alttaki denklemde x bir yerine, yani x gördüğüm yere eksi bir yazarak sıfır eşitleyebilirsiniz. Aynısını yaptım. Eksi bir yazdım. Eksi bir yazdım. sıfır eşitledim. Buradan da a'yı eksi üç bulacağız sevgili arkadaşlar. Evet, geçelim on üçüncü sorumuza. Ee, güzel bir grafik sorusu. Şimdi bu adamın şu üç noktadan geçebilecek grafiği yalnızca şudur. Şu an görüntüde olan şu grafik. Şimdi A ve B noktaların köşeler toplamı, absisler toplamı on iki miymiş? E bunlar eşit uzaklıkta mı? K'ya iki K. Yani üç K on iki ise K dört diye düşünün. Sağlıyor mu? Hem eşit uzaklıkta hem de on ikiyi sağlıyor. Güzel. Şimdi x yerine dört verirsem benim ana denklemimde buradan bir n ve k'ya ait denklem bulurum. X'e sekiz verirsem çünkü kökler ne yapıyor bu fonksiyonu? sıfır yapıyor. Yani aslında şu f dört sıfır, f sekiz de sıfır. Buradan gidiyoruz aslında. E burada da ne bulacağız? sekiz artı n, sekiz n artı k'yı eksi altmış dört bulduk. Bak bu buradan gelen. Şimdi şurayı eksi iki ile çarpsak. Eksi sekiz n, eksi iki k artı otuz iki. Etraf tarafı toplayınca sekiz n'ler gitti. Buradan eksi k, eksi otuz iki k'yı bulduk. K dediğimiz zaten f sıfır olan şuradaki c değeri değil mi? X'e sıfır verdiğinde gelen yer şuradaki c değeri. Orayı da bulduk. E başka ne kaldı? Şu üçgenin alanı. Tabanı dört. Yüksekliği otuz iki bölü iki. Yani altmış dörtmüş oldu. Evet, geçelim on dördüncü soruya. on dördüncü soru demiş ki Px polinomu Qx eşittir x kare eksi bir, Rx eşittir x kare. Şimdi bunların hepsini çarpanlarına ayırdık arkadaşlar. iki kare fark olduğu için x eksi bir x artı bir. Her ikisinde de x ortak olduğu için x parantezinde x eksi iki, x parantezinde de x eksi bir olarak geldi. Yalnızca iki tanesine kalansız bölünebilmektedir. Arkadaşlar ortak olanlar, bak Rx ve Kx'te x'ler ortak. Bunları kullanarak x'e bölünebilir. Ya da Qx ve Kx. Qx ve Kx'te x eksi birler ortak. X eksi bire ortak olarak bölünebilir. Ya Qx Kx'e ya Rx Kx'e bölünecek. Şimdi toplamları Qx ve Rx, zaten Qx ve Rx'e aynı anda bölünebilme ihtimali şu anda yoktu. O yüzden geçtik. Çünkü toplamları yok.
Qx ile Kx'in çarpımı, e zaten Qx'e ve Kx'e ayrı ayrı bölünebiliyorsa çarpımları ayrı ayrı bölünür. Çünkü her ikisinin de içinde x eksi bir çarpanı var. Bak şu x eksi bir, x artı biri kapatın. Rx ve Kx. Rx ve Kx için x ortak, bak burası kesin bölünür. Ama Px polinomun içerisinde x artı bir de olsaydı zaten Qx'e de bölünürdü. Yani üçü de ortak olurdu. E böyle bir şey olmadığı için bunların ikisi olmaz. Yalnız iki seçeneği gelecek arkadaşlar. <clears throat> on beşinci soru. Üçüncü dereceden dört teriminin de bak burası çok önemli. Üçüncü dereceden dört teriminde katsayıları pozitif olan tam sayılı olan bir Px polinomu için. Şimdi P birin karesi eşittir P bir artı P on iki demiş. Şimdi hepsini karşıya atarsam P birin karesi eksi P bir artı eksi on ikiden bir çarpanlarımı yaparım. Burası P bir'e P birin çarpımı. Eksi dört ile üçün çarpımı. E buradan P bir dediğim ya dört gelir ya da P bir dediğim eksi üç işaret alıyorduk ya. P bir eksi üç olamaz. Neden? Çünkü bakın P sıfır eşittir P bir eksi üç ya burası eksi üç olursa P sıfır ne olur? Eksi altı. P sıfır sabit terim değil miydi? E sabit terimi eksi altı olmaz. dört terimde katsayılar pozitifmiş. O yüzden bu kısmı eledik. O zaman P bir dört, P bir yerine dört verirsem o zaman P sıfır bir olur. Şimdi P x'i baş katsayısı bir olarak düşünerek yapalım. Düşünmeden de yapsanız da hiçbir fark etmez. Yani buraya ax küp deseniz de zaten birazdan yapacağımın aynısı çıkacak. Hiçbir şey değişmeyecek. X küp eksi ax kare artı bx artı c. Ulan zaten bunun sabit terimi P sıfır bir değil miydi? C bir. O zaman C'yi yazdım bir yerine. P bir dediğim şey x yerine bir yazdığımda bir artı a artı b artı c yani bir. dört mü gelir? O zaman a artı b dört mü? Aa, bu adamın katsayıları neydi? Pozitif tam sayılar değil mi? E, a artı b'nin de dördü sağlıyor. Yani burada ikiyi sağlaması için bir bir dışında başka şansı yok. O zaman Px dediğim şey x küp artı x kare artı x artı bir. E, P üç dediğimi de yerine yazarsak kırk olarak bulacağız arkadaşlar. Evet, gelelim uzun bir soru. Aşağıdaki harita tahtada bir matematik öğretmeni logaritma konusu anlatırken çözdüğü örnek gösterilmiştir. İşte yanlışlıkla silmiştir. Yani o sildiği kısımda arkadaşlar ben dedim ki şurası K olsun. Okey. Burası da K dedik. Sonra burada logaritma dört tabanında x var. dört tabanındakini iki tabanında yazdım. iki üzeri bir, iki üzeri iki değil mi? Kuvveti de bir bölü iki olarak başa gitti. Artı logaritma iki tabanında y kare kalsın. Şimdi bu bir bölü iki bunun kuvvetini tekrar alırsam kök olarak mı gelir? X üzeri bir bölü iki. Evet. Artı logaritma iki tabanında y kare eşittir k. E, tabanlar aynıysa toplamı durumda içler çarpılıyor. O zaman iki üzeri k bununla eşit. Aynı işlemler. Bakın aynı işlemleri uyguladığımızda burada da şu sonucu bulacağız.
Şimdi gelelim buradaki mevzuya. Ben bunları taraf tarafa çarparsam. Bak x üzeri bir bölü iki çarpı y kare çarpı y üzeri bir bölü iki çarpı x kare eşittir iki üzeri k çarpı iki üzeri on üç. Şimdi x üzeri bir bölü iki, x üzeri iki tabanlar aynıysa kuvvetler toplanıyor. iki ile bir bölü ikinin toplamı beş bölü iki. Aynı şekilde iki ile bir bölü ikinin toplamı beş bölü iki de y'nin kuvveti. Aa, kuvvetler ortaksa tabanların ortak üssü olarak yazabilir miyim? Şuraya döndük, tabanlar aynıysa üstler toplanır. Bitti. Şimdi x çarpı y. X çarpı y neymiş? iki yüz elli altı. Peki iki yüz elli altı da iki üzeri sekiz değil mi? O zaman iki üzeri sekiz yazdım x çarpı y yerine. iki üzeri sekizin beş üzeri ikinci kuvveti. sekizde iki sadeleşti dört çünkü. Aslında bu adam bunların çarpımı. Bunlar gitti. dört, dört kere beş yirmi. iki üzeri yirmi geldi. Burada da iki üzeri k artı on üç vardı. Tabanlar aynıysa üstler eşittir. Ve buradan da k yedi gelir arkadaşlar. <coughs> Evet. on yedinci sorumuz. A B ve C D iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere logaritma altı tabanında A B artı logaritma altı tabanında C D bir tam sayıya eşittir. Yani logaritma bu adamların tabanları aynısı toplama durumunda çarpıma mı geçti? O zaman altı tabanında A B çarpı C D bir n olacak. N tam sayı. A B çarpı C D eşittir. altı üzeri n olur logaritmadan üslü sayıya geçersek. Şimdi n'e iki verdim. Hadi. otuz altı. otuz altı hangi iki basamaklı sayının çarpımı? Hiçbir tane. O zaman n'e en az üç vereyim ki toplamının da en azına geçebileyim. N'e en az üç verirsem n üç için A B ile C D'nin çarpımı üç üzeri altı üzeri üçten iki yüz on altı. Bu da otuz altı çarpı otuz altı, otuz altı çarpı altı. E, otuz altı dediğim on iki çarpı üç çarpı altı. Bir baktım ki on iki ile on sekiz. Daha fazla yakınlaştıramıyorum sayıları. Birisi on iki, birisi on sekiz. Toplamları otuz olacak arkadaşlar. Yine basit bir soruydu. A N aritmetik dizisinin terimleri arasında A N artı altı eşittir iki N eksi A N artı dört ifadesi sağlamaktadır. Ortak farkı kaçtır? Şimdi A N'i buraya attım. A N artı altı A N eşittir iki N artı altı. Şimdi A N'i A, A N altıyı A N cinsinden yazacağım. A N artı altı D mi? Bakın şunların toplamı şuradaki tabana veriyor. Verdi mi? Verdi. Artı A N eşittir iki N artı D. Şimdi altı D'yi karşı atarsam iki A N iki N artı dört eksi altı D. Her tarafı böldüm ikiye. Buradan A N geldi. iki bölü ikiden N. iki N bölü iki. dört bölü ikiden iki. altı, eksi altı bölü ikiden üç D. E şimdi şunu biliyoruz arkadaşlar. A N'i biliyoruz genel terimini. A biri bul. A bir dediğim şey üç eksi üç D. N yerine bir verdim. A iki dediğim yere N yerine iki verdim. dört eksi üç D. E şunu biliyoruz ki ardışık iki terimin arasındaki fark D'ye eşit. E bundan bunu çıkardım. Yani dört eksi üçten üç eksi üç D çıkardım, D'ye eşit. E buradan D'ye bir buluruz arkadaşlar.